Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale'deyiz. Bayağıdır metada olmayan bu Dev İskeletli binici deprem destesiyle oynayacağım ve Kraliçe hala çok OP bir karakter. İsterseniz maçlarımıza geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldu. Rakibi rozetlerinde Prens'le Mini Pekka var. Ve binici atarak başlayalım. Kart döngüsü kötü gelmişse bayağı iyi hasar vurabiliriz belki rakibe. Evet, binici bir kere vurdu. Gayet güzel bu. Şöyle buz ruhu atıp iskeletleri orada temizleyelim. Top attım. Goblinler bırakıyorum. Koç binicisi sert bir şekilde vurmasın diye topa orada tomruk da attım. Ama her şeye rağmen bir tane vurdu. Şarjlandı bir de. Koç binicisi bana bayağı bir sıkıntı çıkaracakmış gibi duruyor. Rakip desten köprü spam destesi oynuyor. Tekrardan bir binici atalım. Destemiz bayağı hızlı bizim. Evet, ben bu destenin videosunu çekmiştim ama içinde keşiş vesaire yoktu. İskeletler var mıydı tam hatırlamıyorum ama keşiş kesinlikle yoktu. Dev iskelet bırakalım. Yetenek basacak büyük ihtimalle dev iskelet erisin diye. Ben şöyle bir buz ruhu atalım. Evet, güzel. Orada cehennem ejderhasını da alırız zaten kule sayesinde. Hasar farkında gerideyiz ama kapatabiliriz. Savunma benim için savunma bir taktiğim var. Oduncunun öfkesini başka yöne çekeceğim. Sonra koç binicisi bırakacağım. Onun için de goblinler attım hemen. Bence böyle bayağı iyi savunur. Aynen. Güzel bir taktik geliştirdik yalnız. Rakip oduncu koç binici attığında oduncunun öfkesini başka bir yöne çekeceğim. Sonra koç binicisini durdurmak için de topla başka bir yöne çekeceğim. Yani iki kartı ayıracağım kısacası. Hızlı bir şekilde güzel bir taktik geliştirdik. Dev iskelet bırakalım. Büyük ihtimalle cehennem ejderhası gelecek diyecektim ama şöyle hemen bir de buz ruhu attım. Yani kuleme sırf büyülü okçu sayesinde bayağı vurdu. Hala da vurmaya devam ediyor. <laughs> Çok sinirimi bozuyor şu anda bu büyülü okçu. Bayağı öne geçti rakibimiz. Artık bizim de güzel bir atak yapma fırsatımız geldi gibi duruyor. Hemen bastım biniciyi. Yetenek basalım. Ölmesin okçu kraliçemiz. 3 kart döngümüz açık zaten. Güzel. Maçı alabiliriz ama çok zorlayıcı olacak bizim için. Top bıraktım buraya. Hemen goblinler artı buz ruhu da attım. Orada o koç binicisini aldık. Baya güzel savunuyoruz. Orada dev iskelet ölmesin diye önden bir okçu kraliçe attım. Müdahale edelim hemen cehennem ejderhasına. Evet, zaten dev iskeletin canı azmış. Onu dikkat etmedim ben. Okçu kraliçe ölmedi. Çok güzel. Biniciyle hemen tanklayalım.
Evet, rakip defans için attı koç binicisini. Şöyle hemen buz ruhu ile de donduralım. Güzel bir tomruk. Özellik basmadı, çok güzel. Oha, benim tomruğum bana geldi. Ne oluyor? <laughs> Tamam, son anda Davis Gate yetişti. Bir an şaşırdım. Evet. O pisliği yaptı. Hayır, topu da yanlış attım. Yo, yanlış atmışım. Blokçu çok vurdu. Tomruk atıyorum. Vurmamız gerek. İskeletler için atmıştım bu arada o tomruğu. Çok güzel bir tomruk. Güzel. Buz ruhu ve okçu kraliçe attım. Bayağı iş yapacaklardır zaten. Güzel. Okçu kraliçe bayağı iyi temizliyor. Rakip bir aleve bitiriyor bizim. Atak yapmamız gerek. Tomruk attım. Sonra deprem atıyorum oraya. Hadi binici vurman gerek. Hayır. Döndürmem gerek desteği. Hemen top bıraktım. Depreme bitiyor maç. Bir depreme bitiyor. Attım ama rakip alev topu attı. Çok güzel maçtı. Bu maçı kesinlikle bu videoya koyacağım. Bayağı heyecanlı anlar yaşandım. 56 canı kaldı, bir de emoji atıyor, görüyor musunuz? Neyse, lafı uzatmayalım. İkinci maçımıza geçelim. Evet, şu anda ikinci maçımıza geçtik. İlk maç bayağı çekişmeli geçti. Bakalım ikinci maçta neler yapacağız. Goblin'i bölerek başlayalım arkadan. Duvar yıkıcılar için top bıraktım. Güzel. Top hiçbirine vurdurtmadı kendisine. Büyülü okçusu varmış. Şöyle deprem artı tomruk yapabiliriz aslında büyülü okçuya. Depreme attım şimdiden. Önüne kart atarsa tomruk da atarım. Hatta tomruğu biz atalım. Güzel. Deprem artı tomruğa ölüyor büyülü okçu. Fazla bir sıkıntı çıkaramaz bize bence. Ama doğrudan öldürebilen bir büyümüz yok. Tek kötü yanımız bu yani. Zaten Remy ile destesi kullanıyor rakibimiz de. Evet, ana kulesini açtı. Bu hiç iyi olmadı. Rakip bize çok büyük bir anti. Hem bina kartı var hem de kasırgası var. O mızraklar vursun artık. Devisket bırakalım biz. Herhalde büyülü okçusu dönmemiştir. Yani tomruk atmak zorundayım artık. Büyülü okçusu döndü büyük ihtimalle. O yüzden buz ruhu bıraktım. Evet, arkadan atmak zorunda kaldım. Şu anda rakibin büyülü okçusuna hiçbir şekilde hiçbir şey yapamayacağım. Deprem artı tomruğum yok. Şöyle önden bir okçu kraliçe bırakalım. En azından büyülü okçu Deviscate'in bombasını ölsün. O da olmadı. Bir yetenek basabilirim burada. Bomba kulübesini elinden çıkardı. Zaten kasırgasına güveniyor benim binicim için.
Hatta <laughs> eyvah, top attım yanlışlıkla. Ben top atmayacaktım. Binici attıktan sonra Goblin sıkıştıracaktım araya. Böylelikle ana kulesine çekemeyecekti. Şu an hiç beklediğim gibi değil. O duvar yıkıcılar vuracak artık. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Sağ taraftan atak yapalım. Kasırgayla ana kulesine çekemezdi normalde ama tomruk attım. Ve zaten bomba kulübesine döndürmeyi başarmış. Maç şu an için bizim... <laughs> Konuşamadım, özür dilerim. Maç şu an bizim için hiç iyi değil. Tomruk atalım hemen. Bir tık geç mi kaldım? Hayır. Güzel. Yani oradan iksir harca, ben sağdan kuvvetli bir atak yapayım. Şu anlık benim amacım bu yönde. Deprem attım. Evet. Bomba kulübesine atamadık. Olsun. Tomruğu da attım. Orada sırf büyülü okçu olsun diye. Binicim döndü. Biniciyi basıyorum. Kasırgası elinden çıktı. Neler oluyor? Okçu kraliçe kuleye de kilitlendi. Ama madenci sayesinde düzeldim. Binici kuleye vuruyor. Okçu kraliçe de kilitlendi. Maç şu an bizim için çok iyi. Güzel. Bir nebze de olsa hasar farkını kapatmaya başardık. Rakip büyük ihtimalle sol taraftan saldıracak. Ben sağ taraftan saldırması için uğraşacağım tabii ki de. Deprem attım hemen. Bir tanesi vursun. Ondan sonra buz ruhu atalım. Goblinler de attım. Okçu kraliçe atıyorum. Binici atarsam saçma olur. Kasırgası ve bomba kulübesi var zaten. Kartlarını eritelim. Hata yapsın. Birinci hatası geldi. Bina kartı çıktı. Binici attıktan sonra hemen buz ruhu atıyorum. Kasırgası da elinden çıktı. Binici kuleye vur hadi. Okçu kraliçe bir tane vurdum. Çok güzel. Maçı şu an çevirdik bayağı iyi bir şekilde. Goblin bölüyorum. Dev iskeleti attım hemen köprüden. Evet, bomba kulübesini çıkardı birinci basacağımız sandığı için. Şöyle okçu kraliçemizi atalım. Maç şu an için bizim bayağı iyi geçiyor. Binici artı buz ruhu yapıyorum. Evet, geride olduğu halde iksir harcadı. Ve galiba maçı kazandık. Hadi binici. Çok güzel. Maçı son anda kazandık. Rakip soldan bayağı bastırdı ben sağdan tüm gücümü kullanınca. Ama kazanan biz olduk. İsterseniz son maçımıza geçelim. Evet, şu anda son maçımıza geçtik. Star Kalp City isimli bir oyuncu var. Yıldız şehrini seviyormuş galiba. Biz de bol şans diyelim. Evet, rakip vay be falan diyor. Bravo diyor. Niçin diyor bunu anlamadım. Şöyle emojileri kapatayım ben, bayağı toksik bir oyuncu gibi duruyor. Şimdi yenileriz falan bayağı emoji atar. Evet, burada biniciyi basıyorum. Rakip de Pekka 1 spam oynuyor. Topum var.
Topu bıraktım hemen. Binici sağ tarafta iki kere vurdu. Gayet güzel bizim için. <laughs> Dev iskelet bırakmayacaktım ben. Neyse. Çarpma attı bir de. Ya zaten Pekka 1 spam böyle oynanır. Pekka 1 spam oynamayı bilmeyen bazı kişiler var. Bilmediği halde YouTube'da video çekiyor o kişi. Hani çarpmayla tahmin yapmak zorundasın sürekli. Bu arada büyülü okçu bayağı çalıştı. Bu arada o bahsettiğim kişinin kim olduğunu artık biliyorsunuzdur yani. Videoda bilerek söylemiyorum ama Pekka 1 spam oynadığını bilen bir kişi var. Neyse birinci bırakalım. Evet, rakip de Pekka attı tabi biniciyi savunmak için. Okçu kraliçe atacağım. Ondan sonra goblinlerle falan vakit geçiririm herhalde. Topta bıraktım. Yetenek basalım. Hiç iyi olmadı bu. Koçbaşı vursun kuleme, sonra goblinler bıraktım. Bir de tomruk atalım. Ya tomruk ne kadar gerekliydi bilmiyorum ama 1x'te bayağı bir iksir harcamama sebep oldum. Pekka keşke topa vurmasaydım. Birazcık da iksirimi bekletmek istiyorum. Rakip acaba şu an ne yapıyor emojilerde? Bir bakalım. Evet, atmıyormuş. İlginç. Ben atmasını bekliyordum açıkçası. Başlangıçta o kadar emoji attı çünkü. Dev iskeletimi çıkarabilirim. Büyülü okçu gelecek yalnız. O yüzden şöyle bir buz ruhu attım. Güzel. Büyülü okçu denemedim. Deneseydi bayağı bir sıkıntıya girebilirdim. Şöyle arkadan okçu kraliçe atalım ya. Garanti oynayacağım birazcık bu maçı. Evet, sol tarafa koçbaşı vurabilir. Şöyle sadece goblinler atarak getirmek istiyorum. Burada binici basabilirim. Evet, Pekka attı tabii ki de. Şöyle okçu kraliçeyi korumak için dev iskelet bıraktım. Bir de yetenek basalım. Çok güzel yetenek. Şöyle deprem artı tomruğa zaten bitiyor büyülü okçu biliyorsunuz ki. Aynı evrimli fişekçi gibi. Şu anda evrimli fişekçi deprem artı tomruğa ölüyor. Şuraya bir dev iskelet bırakalım. Hemen top bıraktım burada. Rakip büyülü okçu da atabilir. O yüzden binici atıyorum kendimi garantiye almak için. Evet, evrimli şövalye ile kullanıyor zaten Pekka'yı. Deprem atabilirim aslında. Orada tüm kartlara vurmuş olurum. Goblinlerle birlikte yetinmek istiyorum burada. Evet, tomruk atalım. Ondan sonra dev iskeleti bırakabiliriz bence. Önden de bir okçu kraliçe bırakırsak güzel bir temizlik yaparız orada. Okçu kraliçe bayağı çalıştı bu videoda, fark ettiniz mi? Hala güçlü dediğim gibi. <laughs> Okçu kraliçe ölmedi. İnanamıyorum ya. Çok güçlü bir kart. Şu binici bastım hemen değerlendirmek için. Rakip hala fazla iksir harcıyor. Fark etmişsinizdir zaten bunu. Şuraya hemen bir dev iskelet.
Tam desteğe döndürelim. Buz ruhu attım. PK var diye hemen domuz binicisini bu şekilde atıyorum. Deprem attım sonra. Hadi binici. Maç bizim için zor zaten. Şuraya tomruk atıyorum. Büyülü okçu belli olmaz ne yapacağı. Yetenek bastım hemen elektro büyücüden dolayı sırf. Hemen biniciyle giriyorum. Bayağı gerideyiz. Şöyle tomruk da bıraktım. Deprem de atıyorum oraya. Binici bir kere vurdu. Güzel. Ama çok iksir harcadık. Rakip de bunu fark ettiği için bastı hemen her şeyini. Güzel. Ben koçbaşının patlamasını beklemiyordum. Bayağı işime geldi. Rakip çok kart toparladı. Deprem artı tomruk. Hemen şuradan goblinler attım. Rakip çok pis geliyor yalnız bize. O defanstan ben nasıl çıktım bilmiyorum. Hemen şuraya bir tomruk. Bir goblinler. Hemen buz ruhu da attım. Güzel. Ben o defansı nasıl yaptım acaba? Kendime inanamıyorum. Şuraya hemen bir top attım. Hemen tomruk. Burada hemen bir blokçu içinde deprem. Blokçu kuleyi tutar mı? Hadi be. Çok güzel maçtı yalnız. Orada bayağı güzel defans yaptık ama maçı kaybettik. Bize de bu kısmetmiş artık. Bu videoda toplamda 3 tane çok güzel maç attım. Üçü de çok çekişmeliydi. Bu attığım 3 maçı da kesinlikle bu videoya koyacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.